yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı için Efes Selçuk'un güzel çocuklarına güzel insanlardan çok güzel mesajlar var. Hepimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz çocuklar.
Selamlar, sevgiler. Ben Hayko Cepkin. Atamızın emaneti yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyor. Tüm dünya minikleriyle beraber Selçuk Efes'teki miniklerimizi de gözlerinden öpüyorum. Sevgiler, görüşmek üzere.
Merhaba sevgili Efes Selçuklu çocuklar. Bu video özellikle size gelsin. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.
Merhaba Efes Selçuk'un güzel çocukları. Ben Batıkan Manço. yirmi üç Nisan'ınızı kutlar. Daha sağlıklı, güneşli günlerde görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın.
Merhabalar, ben Selda Özbek Orpak. Yüce liderimiz Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılını yaşamaktayız. Efes Selçuklu çocukların ve tüm dünya çocuklarının bayramını kutlarım.
Merhaba, ben Altan Gördüm. Efes Selçuklu çocukları ve tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Unutmayın, yüz yıl oldu. Tam yüz yıl. Nice yüzyıllara.
Merhaba, Efes Selçuklu çocuklar, can çocuklar, canımız çocuklar. Ben Hakan Altıner. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. En güzel günler, en güzel yıllar sizin olsun.
Efes Selçuk'taki küçük hanımlar, küçük beyler. Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Güzel bir gelecek, aydınlık ve özgür bir Türkiye için Atatürk'ün gösterdiği yoldan hiçbir zaman sapmayın. Ben otuz dört yıldır hiç sapmadım. Hepinize sevgiler, selamlar.
Merhaba, ben Şeyla Halis. Efes Selçuklu çocukları ve tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Öpüyorum hepinizi.
Merhabalar, ben Can Türkdoğan. Efes Selçuklu ve tüm dünya çocuklarının Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Sevgili Efes Selçuklu çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı içtenlikle kutluyorum. Umarım sağlıklı ve neşeli bir yıl geçirir, bol bol kitap okumayı ve derslerinizi çalışmayı ihmal etmezsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Merhaba Efesli Selçuklu çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Genç kardeşlerim, çocuk kardeşlerim, umudumuz sizde. Sizleri seviyorum ve selamlarımı gönderiyorum.
Herkese merhaba. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yılında Efes Selçuklu çocuklar ve tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.